Blogların efendisi ve blogunuzdan herkese selam olsun. Ben Esat. Mount and Blade sekizinci bölümdeyiz. En son her zaman gibi yine kendimi katlettim. Ee, kaçtı? sekiz miydi? Evet, sekiz değil mi? yedide, e, yedinin sonunda söylediğim gibi çiftçiye yardım edeceğim. O yüzden hemen hemen gideyim. Eğer çiftçi hala buradaysa. Çiftçi derken çiftçi ha şurada değil mi? Bu çiftçiye yardım edeceğiz. Ehlerden köye, aynen Ehlerden köyüne gideceğim. Ehler Dağ köyü haydutlar tarafından ıslah edilmiş. Önce bu grubuma gireyim. elli altı kişi kapasiteli olmuş. Envanterime bakayım bir şöyle, tamam. Ehlerden köyü haydutlara saldır. Evet, haydutlar bu sefer temkinliyim. Bu sefer temkinliyim. Ve dondura. Uzun bir aradan sonra geldi. Evet.
Kara kız avılıma kelgende, Gürtüldegen kar yerge tüşkende, Домбырамды аларман, yürek sazın çalarman, kaygırgandı eş aytпа.
Hadi. Ata versek kendi adamıza değelim.
Домбырамды аларман, yürek sazın çalarman, kaygırgandı eş aytпа.
Ver abisi.
Домбыра sazın esken kadınları, nanesine es bergen anayları, eskenine oy berip, yüreklerge ses berip, göz yastı kızganmazlar. Eskenine oy berip, yüreklerge ses berip, göz yastı kızganmazlar.
Aynen.
Kara kız avılıma kelgende, Gürtüldegen kar yerge tüşkende, Домбырамды аларман, yürek sazın çalarman, kaygırgandı eş aytпа.
Ee, aklımda ne var? Aslında otuz dört kişiymiş. Hmm, saldıralım biz. Yeşiller kimdi?
Hemen gidelim yine atlayalım. Aramız kötü ola olabilir olsun. Önemli değil. Ben Avrupa ile aramın iyi olmasını istemiyorum. Ama sarılara karşı şey değilim yani. Sarılara karşı iyi olsaydım aslında daha iyi olurdu. Sarılara kötülük yapıyorum biraz. Şunu bir bir de desem. Gel gel kaçma. Kaçma lan. Bak kaçıyor. Gel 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 gel. İyi bir zırh falan çıksa var ya, çok manyak olacak da. Vallahi biçtik doğru biçtik. Evet. Ya bak bak ya yirmi iki altı diyor. Hala e, zırh çıkmadı fark etmiyorum. Zırh yok. Hiçbir böyle bir kafalık mafalık tarzı şey bulamam ya. Oh, oh, uyuz oluyorum. Uyuz. Ben şimdi e, görevim değil ziyaret diyor. Venedik şehri diyor. E, Venedik'e bir daha gideceğim. Dur bir dakika. Venedik. Ondan sonra Abbas Halifeliğine geçip ona göre bir şeyler yapacağım. Venedik'e gidip şu gibi ziyaret etmek istiyorum.
Hı. Lady'yi tabii ki de ziyaret edemiyoruz. O yüzden e, zırha şunları bir satsak. Aslında bunları kendi e, takım arkadaşlarıma da giydirebilirim ama uğraşmak istemiyorum. Gına geldi resmen var ya. Şunlar belki elma var aşağıda bir tane, onu da unutmayalım. Şöyle koyayım. Ben bari kendi paramla bir zırh alsam. Şöyle güzel. Cübbe mi? Of, cübbeyi iyice nasıl var ya. Bak tarzı oluşturuyorum. Bak tarza bak bir tarza. Ya var ya, bunları koyacağım. Dur. Şapkayı giy. Ha. <laughs> Zırh mırh yok buralarda. yüz doksan iki ne veriyormuş? yirmi dokuz aslında. Ah, bunlara savaşa girsem gelir de. Acele etmeyelim değil mi? Aynen. Kaleye gidelim. Hmm. Q'ya basınca herhalde görevimi öğreniyorum değil mi? Lady Ziyade ismi neydi? Lady Rea Rea da mı öyle bir şey. Şurada birileri var mı? Birileri var mı? Kimse yok değil mi? Dur lan bir dakika. Ha, Kerem var. Burada bir süre bekle. Şöyle burada biraz bekleyeceğim. Yani bir gün gelsin. Evet, tekrar bir kaleye gitsin. Yok ya, neyse bu kızı boş ver. Ee, C desek, evet yine gelişmişiz. Zekayı vereyim bu sefer. Ee, ticaret ilk yardım diyor. Yara bakımı seviye on bir. Bu seviyede gelmiş. Güçlü fırlatma. Güçlü germe aslında germe. Germe çok iyi bir şey var ya. Okçuluğu şöyle biraz yükselteyim de okçuluk gönderisi bak. Öyle mi? Kundaklı yay kullanıyoruz hala ama hala kundaklı yay var. Ondan sonra ben aklıma ne geldi? Şuna biz gitsek. Lady Chadına böyle bir şey değil mi? Ha, bin yirmi bin Lady Chadına. Lady Chadına.
Lady Kalantina mı? Çantina mı? Ne de şey? Kalantina mı bizim? Bakın ne? Lady R A D'ymiş. Lady R A D. R A D. Bak ben göreyim. Lady R A D. Lady R A D. R A D. Ha işte bu. Lan Venedik sesi nerede nerede? Benim bir de şeyim var değil mi? Hana bakmadım tam benim şeyim var. Hana bir gideyim. Köle tüccarı var mı? Ceramus. Mira. Aslında bunları almaya alırım da şimdi işim uğraşamam. Of, Kutsal Roma ile şu an biz bir savaş halindeyiz. Bu bir gerçek. Kutsal Roma evimizi bir... Anam Genova Kalesi yirmi altı kişi koruyor. Anam. Abi. Abi dur bir dakika. Ee, şuraya gel. Önce bir dakika. Ee, kaydedeceğim. Kaydedeyim. Olmazsa kaydetmeden çıkarım. Alır mıyız bu kaleyi? Olur mu olur abi. yirmi altı kişi ya. Aynen bir saldırayım. Kaleyi kuşat. Kuşatma kulesini inşa. Of. Kendine ait toprağa sahip. Karaman bir toprak sonra sana Avrupa atacağım. E, krallığımızın adı ne olacak diyor. E, tabii ki de Bulutların Efendisi diyelim. Bulutların Efendisi olarak krallığımızı kuralım. Bak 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 Genova Kalesi bize. Birliklerin bir kısmını buraya ver diyor. Şimdi ben bu kaleyi kaybetmeyi hiç ve hiç istemiyorum. O yüzden e, kimlere vereceğim kimlere bakın. Ah, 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 ah. Haçlı kıdemlisi diyor. Kıdemli yaya diyor. Şimdi ver babacığım. Ver.
Türkmen gelin piyadesi. Avrupalı avcı diyor. Ver. Ortodoks gerçi Türk köylüsü. Sınırlı yeri. Ver. Bu artısını köle başı diyor. Avrupalı avcı. Haçlı kıdemlisi, akıncı. Kervan muhafızı, kelle avcısı, Bizanslı yaya yedi kişiler ver Bizanslı yayalarına. Kişiyiz. Yok seni buraya alalım ama şimdi seni iyi şekilde giyindirelim. Şey göndersin. Aynen e, prens göndersin. Hmm, bir derebeyi yani e, Kutsal Roma İmparatorluğu'na. Tamam, sen burada dur dostum. Şimdi zamanımız kısıtlı. Bu kaleyi kaybedemem. Sancağımız da yok tabii ki de. Haydutlara saldırdı. Abi biz de az kişi. Neyse şu haydutlara bir saldırayım. En azından köy köylü aram iyi olur. Tamam tamam. Yani çok iyi denk geldi. Eğer bu kaleyi e, kaybetmezsek çok manyak işimize yarar. Köylü De var artık. Aynen. Hiç bölge vermiyoruz. Tamam. Yani ben şimdi paralı asker toplamaya daha çok özen göstereceğim. O yüzden of, Milan'la da aram kötü. Polak'la zaten kötü. Şimdi Venedik, Venedik'ten Venedik. Ama git. Kim varsa toplayacağız. Bana bekle, paralı asker tamam, hepinizi kiralıyorum. Asker vergisi. Ya yeşillerle keşke aramı kötülemeyeydim yani var ya. Şu an burada sıkışmış gibi olduk. Roma şehrine direkt gireyim. Evet, bu bizim kalemizi almasınlar. Ha. Evet, sancak taşıyacağız. Hmm, geçelim. Ya ben her e, modla diye başladığımda aldığım sancak kesinlikle şu Türk bayrağıydı. Yani şimdi farklı bir sancak almayı düşünüyorum aslında. Şu bizim e, Aksaray'ın şeyini vereceğiz, logosunu andırıyor. Şöyle bir gezeyim bak. Her zaman şunu alırdım. Ama şimdi şöyle bir bakacağım. Şu da fena değilmiş, yeşil. Aslında yine onu istiyorum da. Şöyle bir sancağımızı seçelim. Güzel bir sancak. Burada yok. Burada da pek hoşuma gitmiyor. Aslında şu da fena değil de. Biraz Moğol tarafını andırıyor. Yok ya, yine ben o sancağı alacağım. Böyle kuş. Sancak taşıma ne sarılarını alalım. Şu sarıyı alsam değil mi? Ya da yeşil alsam. Aldım şu yeşil. Aynen yeşil olsun yine. Ama bu da ya ben bunu taşımazsam vallahi bilemedim. Şöyle son kez bir daha göz gezdireyim. Yok. Yok. Ee, yok. Ee, fena değil. Biraz o tarafı andırmayacak benim. Şu da fena değil aslında. Özgürlük, özgürlük kuşunu alacağım ya, özgürlük kuşu. Özgürlük bizimki bu.
Aynen bizim krallığımız. Yani değişik bir şey olsun yani. Ben hep onu alıyorum. Ana gideceğim. Ordu lazım. Ordu, ordu. Kılıçlı paralı asker. Aslında paramızda biraz sıkıntı var ya. Aferin gel. Aferin. Bu senin kıyafetini giyeceğim. Senin kıyafetin benimkinden iyi olduğuna eminim. Ee, baksanıza şuna yirmi yedi on. Sana vereceğim kafalık yok ama at verebilirim binersen. Aferin. Şimdi benim e, ikinci sağ kolum Artimentor diyeyim artık. Artimentor nasıl? Artimentor. Hunduk. Hunduk sana diyorum kardeşim. Seni biraz güçlendirmem lazım. O yüzden Roma şehrine gel. Pazar yerine zırh. Var ya para çok biter de neyse. yirmi iki bin lira. iki bin iki yüz doksan beş. Fena değilmiş. Şunu alsam. Şunu alayım değil mi? Öyle değil mi? Şunu alayım. Şunu alsam. Kafamıza üç yüz altmış altı dinar ödenecek. Bir şey olsun. Sonra bizim uşağa da şunu vereyim sana, daha fazla. Sana bunu vereyim. Seni Maraşal olarak arayacağım çünkü. Bunun ekipmanlarını bir göreyim. Ha dur boş ver. Dur, ekipmanlarını bir göreyim. Al sen şu sarı tekkeyi. Bir de burada bir de kalkan alalım. Roma şehri pazar yeri. Silah iyi bir kalkan lazım. Hız seksen hızı çok düşürüyor aslında. Tamam ben onu aldım. Bunu sana da bunu vereyim. Seni de Maraşal olarak atayacağım. Başka bir şey yok. Uğraşalım ya. Şuran. Ben onu Maraşal olarak alacağımı sanıyordum. Da değilmiş.
Hmm, biraz daha birim piyadesi diyeyim. Şimdi yapacağımız ne var biliyor musunuz? Genova Kalesi on sekiz kişi koruyor. Ben bir de Naples şehrine gideceğim. Han'a gideceğim. Oraya çünkü orduyu yığmam lazım. Gezgin, köle tüccarı, medalit, altı paralı asker diyor. Gezgin. Ama orada kısa altı ikinci kiralığını oraya vereceğim size. Al bakalım. Son rezalet. dört yüzden kaybettim ama rezalet de işimize yarayabilir. Satmadım değil mi? İnşallah satmadım. on altı. Sen ileride rezalet. Şimdi Genova Kalesi'ne gidelim. Asker, yumruk. Paralı asker. Bunları oraya vereyim. Harçlık eden bunları da vereyim artık. Bunları geliştirmekle e, uğraşamam. Zaman kaybedemem. O yüzden yaya olan hepsini vereceğim. Hemen tekrardan bizim gelişmemiz lazım. Şöyle bakayım neye vereyim, ne vereyim. Tabii ki de liderlik. Liderlik nerede? Liderlik. Liderliği arttırma, arttırmam lazım. Artık e, adımı da şey yapacağım. Karaktere gireyim. Padişah, kral ne desem, hmm, mesela biraz gerçekçilik olsun. Şöyle. Böyle. Ee, kral. Kral demeyelim de. Burada padişahsa hmm, biz de padişah diyelim ya. Padişah Esat da yani ne kadar anlamsız oldu. <laughs> Ee, biz şey desek, hmm, Kral Esat tutalım ya. Kral Esat. Şimdi kral oluyor. Kral varmış. Kral.
Hı. Ee, evet arkadaşlar, e, bu videolukta e, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi oyunlar.